Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını dizimizin yeni bölümünde bomba senaryo gerçekleşiyor. Artık yeni bölümde ibaret Yalı'da büyük değişimler olacaktır. Halis öncelikle her şeyi öğrenecektir. Seyran her şeyi anlatacaktır. Peki bundan sonra neler olacaktır? Videomuza geçmeden önce Yalı Çapkını dizimizin analiz videolarını kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle şunu söyleyelim ki yeni bölümde Seyran Halis'le her şeyi anlatacaktır. Halis bunları anlamaktan sonra Seyran'la Ferit'e boşanma oyunu yapmasını emredecektir. Seyran'a Ferit'e boşanmak istediğini söyle, onun gözünü korkut diyecektir arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.